Arkadaşlar merhabalar, ben Enes Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Hadi hep birlikte sizlerle iki bin yirmi üç tüik tarım verilerini değerlendirelim. Daha önce ne yapmıştık? Daha önce tüik hayvancılık verileri, tüik nüfus verilerini incelemiştik. Şimdi ise arkadaşlar tüik iki bin yirmi üç tarım verilerini değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, ta-, e, tarım verilerinde ilk başta neyle başlıyoruz? Buğdayla başlıyoruz. Buğday üretiminde birinci ilimiz kesinlikle Konya'dır diyeceğiz. Özellikle buğday iklim seçiciliği azdır ve baktığımızda üretim alanı geniştir diyoruz arkadaşlar. Hemen Konya demişken şöyle Konya'nın birinci olduğu tarım ürünlerine bakalım mı? Bir arpa ve buğday demiştik. İkisi de soğuğa karşı dayanıklı ve baktığımızda arkadaşlar üretim alanı geniştir diyeceğiz. Ve biz buğdayda yıldan yıla dalgalanmaları görüyoruz. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar yıldan yıla dalgalanma olmasının sebebi iklime bağlılığı fazladır. Doğal koşullara bağlılığı fazla olduğu için yıldan yıla dalgalanmalar olur. Başka Mısır var. Mısır'da birinci ilimiz arkadaşlar kesinlikle Konya'dır diyeceğiz. Mısır doğal olarak yetiştiği tek bölge Karadeniz'dir. Diğer bölgelerde sulamayla yetişir. Özellikle biz Konya'da Mısır'ı KOP projesi yani Konya Ovası projesi ile Mavi Tünel Nehri'nin suları geliyordu buraya. Mavi Tünel'le sular geliyordu ve sulama olanakları geliştiği için Mısır'da birinci ilimiz Konya'dır diyeceğiz. Mısır nedir arkadaşlar? Özellikle baktığımızda önemli bir tarım ürünü, suyu seven bir tarım ürünü. Bir diğer önemli Konya'nın birinci olduğu şeker pancarı. Sakın unutma. Şeker pancarında birinci ilimiz Konya'dır diyeceğiz arkadaşlar. Ve yine baktığımızda şeker pancarı çok ama çok önemli bir ürün. Çabuk bozulabilen bir gıdadır. Çabuk bozulabilen gıda olduğu için yakınına sanayiyi kurmak gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şeker fabrikaları, ham madde yakınlık önemlidir. Şeker pancarında şunu da unutma. Şeker, e, şeker fabrikalarını söylemiştim sizlere. Bir de arkadaşlar şeker pancarı devlet kontrolünde yetiştirilir. Çünkü kota sorunu var. Kota sorunundan dolayı devlet kontrolünde yetiştirilir diyeceğiz. Bir diğer tarım ürünümüz pirinç. Pirinç arkadaşlar suyu sever. Sulak alanlarda pirinç üretimi fazladır diyeceğiz. Ve Türkiye'ye baktığımızda pirinç üretiminde birinci ilimiz Edirne diyoruz. Sakın unutmayın. Yine pirinç devlet kontrolündedir. Çünkü sulak alanda olduğu için sulak alanda sivrisinekler vardır. Sivrisinekler sıtma hastalığına sebep olur. O yüzden devlet kontrolünde olduğunu unutmayalım. Bir diğerine geldik. Ayçiçeği. Ayçiçeğinde arkadaşlar Tekirdağ birincidir diyeceğiz. Yine Tekirdağ'ın birinci olduğu keten var. Hem ayçiçeği hem de keten de Tekirdağ birincidir diyoruz arkadaşlar. Başka baktığımızda fındık.
Fındık arkadaşlar doğal yetişme alanı Karadeniz bölgesidir. Karadeniz bölgesinde yetişir diyeceğiz. Ordu birinci fındıkta ama hocam sadece Karadeniz'de mi? Hayır. Arkadaşlar sakın unutmayın, Marmara bölgesinde de fındık üretiminin fazla olduğunu görüyoruz. Bir diğeri çay. Arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Dünyada çay tüketiminde birinci ülkeyiz. En fazla çay tüketen ülkeyiz. Çaya baktığımızda Doğu Karadeniz'de Rize birincidir diyeceğiz. Ve çay da şu ilginç arkadaşlar. İklim seçiciliği çok fazla. Üretim alanı çok dardır. Çay diyor ki bol yağış isterim ben. Çay diyor ki asitli toprak olsun. Ve çaya baktığımızda nemli, yıl boyunca yağışlı, yıl boyunca nemli olsun diyor. Yani buraya baktığımızda çayın istekleri çok fazla. İklim seçiciliği çok fazladır. Geldik nereye? Tütüne. Tütün de arkadaşlar özellikle e, bizim ülkemizde Güneydoğu Anadolu'da Adıyaman birinci diyeceğiz. Ama ben tütüne bölge bazında baktığımda birinci ilimi sakın unutma. Bölge bazında baktığımda Ege bölgesi, il bazında baktığımda birinci ilim Adıyaman. Tütün de devlet kontrolünde, kaliteyi korumak adına diyeceğiz burada. Bir diğer tarım ürünümüz pamuk. Çok önemli. Pamuk arkadaşlar artık GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu projesiyle birlikte birinci ilimiz Şanlıurfa. Birinci bölgemiz Güneydoğu Anadolu. Daha sonra Ege, Akdeniz'de yetiştiriliyor diyeceğiz. Ve baktığımızda Akdeniz, Ege, Güneydoğu Anadolu dışında nerede var? Iğdır'da pamuk var. Mikro klima. Malatya'da pamuk var. Mikro klima alanlardır diyeceğiz. Pamuk özellikle kuraklık ister. Yaz kuraklığı çok fazla ister ve yaz kuraklığı olan yerlerde yetişir. O yüzden Doğu Karadeniz'de pamuk yetişmez diyeceğiz arkadaşlar. Başka bir tarım ürününe baktığımız zaman turunçgil. Özellikle turunçgil tarımı Adana, Mersin, Antalya gibi Akdeniz kuşağında çok fazla arkadaşlar ve iklim seçiciliği fazladır. Muz. Nerede muz? Özellikle Mersin, Anamur'da. Türkiye'de üretim alanı çok dardır arkadaşlar muzun. Zaten tropik bir meyve olduğu için Türkiye'de çok sınırlı alanda yetiştirilir diyeceğiz muz içinde. Ve yine başka baktığımızda üzüm. Üzüm arkadaşlar özellikle Manisa birincidir üzümde. Üzüm sıcaklık karşı, sıcaklığa karşı, çok sıcak sıcaklıklara karşı da, çok soğuğa karşı da dayanıklıdır üzüm. O yüzden arkadaşlar üretim alanı en geniş tarım ürünlerinden birisidir üzüm. Sakın unutmayın. Özellikle üzümde biz Manisa'nın birinci olduğunu görüyoruz ve bölge olarak da Ege bölgesinin birinci olduğunu görüyoruz. Ee, üzümü unutmayın, üretim alanı geniş. Ö S Y M sordu, yine sorar. Soğuğa karşı dayanıklı bir tarım ürünüdür diyeceğiz. Zeytin, ölmez ağaç diye bilinen bir tarım ürünüdür. Akdeniz'in karakteristik bir tarım ürünüdür zeytin. Özellikle Akdeniz, Ege ve Güney Marmara'da yer alan Balıkesir, Çanakkale, Bursa illerinde çok fazla üretilir. Ama birinci ilimiz hangisi? Zeytinde birinci ilimiz unutma neresidir arkadaşlar? Kesinlikle Manisa diyeceğiz. Birinci ilimiz Manisa. Ve yine baktığımızda elma, gül.
Ne geliyor aklınıza elma deyince? Amasya geliyor ama hayır, Amasya değil. Elmada birinci ilimiz Isparta'dır. Gülde, güller diyarı Isparta diyeceğiz arkadaşlar. Başka baktığımız zaman özellikle patates. Arkadaşlar patates e, nedir? Volkanik toprakları sever. Böyle kumlu toprakları çok sever. O yüzden Niğde birincidir diyeceğiz. Niğde Nevşehir yöresi top, e, özellikle patates tarımının yaygın olduğunu görmekteyiz. Evet, bir de incirimiz var. İncir de arkadaşlar tabii ki de Aydın birincidir incirde. Unutmayın, incir kış ılıklığını sever. Kış ılıklığını sevdiği için üretim alanı öz-, özellikle tüm kıyı bölgelerimizde üretilebilir. Hadi şimdi şöyle bir pratik notlara bakalım arkadaşlar. Mesela birinci notumuz şöyle olsun. Ege bölgesinin birinci olduğu tarım ürünleri. Ne diye kodluyorduk bunu? Zühtü diye kodluyorduk. Zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir. Bunlar nedir? Ege bölgesinin birinci olduklarıdır. Devlet kontrolünde üretilen tarım ürünleri. Neydi bunlar? bir. Şeker pancarı. Kota sorunundan dolayı devlet kontrolünde. Keten, kenevir. Neydi bu? Uyuşturucu yapımından dolayı devlet kontrolünde. Tütün kaliteden dolayı devlet kontrolünde. Ve yine arkadaşlar başka baktığımız zaman çay kaliteden dolayı devlet kontrolünde diyeceğiz. Devlet kontrolünde olan tarım ürünlerimiz de bunlardır diyoruz. Ve yine baktığımızda üretim alanı dar, üretim alanı fazla olan tarım ürünleri var. Bakın, bir tarım ürününün üretim alanı darsa o zaman bu iklim seçiciliği fazladır demek. En güzel örneği çay, en güzel örneği muz, avokado gibi, Hindistan cevizi gibi, incir gibi. Bunlar nedir? Üretim alanı dardır, İklim seçiciliği fazladır. Sakın unutma. Ve yine baktığımızda üretim alanı geniş olanlar var. Mesela üzüm, mesela buğday, mesela arpa, yulaf gibi, elma gibi. Bunlar sıcağa soğuğa karşı dayanıklı olduğu için üretim alanı geniştir arkadaşlar. Sizlerle iki bin yirmi üç TÜİK verilerini değerlendirdik. Beğenmeyi, takip etmeyi, takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.